Hola, welcome to my life. If you're looking for a party, stop on by. Fiesta, West Up, and repeat. Yeah, it's getting caliente, feel the heat. Don't stop, don't stop the beat. Turn down for what? This is all you need. Yeah, I love it when I see them looking at me, 'cause I'm putting on a show for the world to see. So, let's go, let's go. Hit the dance floor. Baile, baile. Live it up, don't fight it. Let's go, let's go. Hit the dance floor. Baila, baila.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün dans dersim var ve kim benimle geliyor? Siz! Arkadaşlar bu arada ben dans dersini çok seviyorum, biliyorsunuz ki hep dans falan çekiyorum. O kadar şanslıyım ki çünkü Türkiye'nin en iyi dans okullarından bir tanesi sitemin tam altında. Hem de öğretmenim de o kadar tatlı bir ki, o kadar güzel bir ki size anlatamam. Hem onunla tanıştıracağım, sizinle dersimi yapacağım. Ama hemen derse gitmeyeceğiz tabii ki, ilk olarak üstümü değiştireceğim. Sonra saçımı yapacağız ve belki çok azıcık makyaj yapabiliriz. Hangi dans yapacağımı size söylemedim. Yok, söylemeyeceğim, sürpriz kalsın. Çalışırken anlarsınız. O zaman giymeye gidebiliriz. Hadi giymeye gidelim. Ben seçtim aslında çünkü hocamla aynı şeyi giyeceğim arkadaşlar. İlk olarak şöyle bir tane siyah crop giyeceğim. Hocam da bunu giyecekmiş. Altına bol bir Gap'ten yeni pantolon giyeceğim. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar belki kombinimde belime bir ya da üstüme üşürsem diye gömlek alırım. Çünkü hocam da alacakmış. O zaman ben gidip geliyorum. İşte arkadaşlar kombinim bu şekilde oldu. Nasıl, beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Bir de çantamı hazırlayacağız arkadaşlar. İçine ne koyacağımı söyleyeyim. Muz koyarım belki. Sonra sakız. <laughs> Su. Bir de havlu, bir de simit. O zaman saçımı yapmaya başlayalım. Şimdi o zaman saçımı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Siz buraya geliyorsunuz ve saçımı yapıyoruz. Arkadaşlar saçıma ne yapacağımı karar veremedim. Ama en sonunda düşündüm, taşındım. Açık kalmasına karar verdim. Yana atarım falan şu şekilde. Bu şekilde yapacağım. Birazcık makyaj yapacağım. Arkadaşlar krem su falan süreceğim. Şu şekilde krem. Bu kreme bayılıyorum ya. Bu arada arkadaşlar sizle beraber Eva da benimle gelecek.
Arkadaşlar buradayım. Buradayım.
Hangi renk sürsem acaba?
Pembe.
Pembe mi? Pembe sürüyorum o zaman.
Turuncu.
Çok geldiği için hemen şöyle yapalım.
Arkadaşlar ben bu arada dansa ilk Çisil hocamla başladım arkadaşlar. Çok küçüktüm, böyle 6 falan yaşındaydım. O zaman dansa başlamıştım. Dans fabrikasında başladım arkadaşlar ama orası kapandı. Sonra buraya başladım. Bir Kerem Işık diye bir arkadaşımla başlamıştım onunla. Yok, ilk tek başladım. Sonra Kerem'le başladım. Ondan sonra da tek devam etmeye. Sonra da böyle gitti arkadaşlar. Sonra da sürekli artık oraya geliyorum. Gidiyorum. Zaten evimin altında olduğu için benim için de bir avantaj. Ve bu gloss'umu süreceğim arkadaşlar. Şu rozu şey sürmeseydim şunu sürecektim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Ben hazırım. Çantamı alacağım yanıma. Ben de çok iyi. Stanley olarak da suluğumu alacağım. Stanley suluğumu alayım. Hemen şunu şöyle yapayım.
Arkadaşlar ben de gözlüğümü taktım. Ve Simon Hoca'ya bunu vereceğim. Arkadaşlar bunu yeni aldık. Anne Barbie tutabilir misin?
Bu da voleybol çantam ama artık voleybol çantam olarak şunu kullanacağım arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum arkadaşlar. Bakın. Kırdın Eva, kırdın. Yani 40 numaralı çok güzel bence.
Kırdın kırdın.
Ben en sevdiğim numarası zaten 40. Tabii ki de. Bir kızın olmazsa olmazı. Gloss'tur. Gloss'um. Benim de şöyle bir gömlek bağladım. Ben çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi suluğumu alacağım. Üstüme bir şey alacağım ve çıkacağız. O zaman suluğumu alıp geleyim. Çıkıyoruz galiba, geç kaldık, hemen gidelim. Gidelim. Suluğum orada. Arkadaşlar oraya ne kadar yakın olduğumu size göstereyim mi? O zaman bizimle geliyorsunuz. Yoksun.
Hayallerin hep senin olsun.
Gözlerine hakim var hala. Ne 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 ne. Şimdi geldik, yani gelmedik de. Dans yerim otoparkta arkadaşlar direkt. Hayır geldik bu arada, haberiniz olsun.
Arkadaşlar eve başlıyor.
Ve buradan girince geldik demektir. Allah düşüyordum.
Bize geldik.
Gelemiyor. <laughs>
Hayır geldim.
Tamam.
Anne sen de.
Gelin. Arkadaşlar bakın. İşte burada.
Evet.
Tanımadım biliyor musun?
Vallahi mı?
Tanımadım. Hoş geldin. Uzamış ve çıkmış artık böyle çok güzel bir genç kız olmaya doğru gidiyor. Fıstık. Ne haber?
Hui, hui, hui.
Gel gel gel. Oo. Maya sen beni geçeceksin ha.
Evet.
Her gelişinde çünkü böyle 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 böyle. <laughs> Isınmak için açacağım.
Arkadaşlar şimdi ısındık. Şimdi Soda Pop 100 filmindeki dansı yapacağız. Çok heyecanlıyım.
Önce kolları göstereceğim. Elleri böyle alabilirsin, böyle alabilirsin. Hiç fark etmez. İt ve it ve it. Yes. Burada böyle birazcık şey olacak.
Çın, çın, çın.
Karışık bir tık. Aslında çok kolay ama karışık. Al ve 2 ve 3. Sonra buradan bir iteceğiz aşağıya doğru sonra. Aynen, ayak gelecek çünkü.
Dın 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 dın.
Dön, dön. Bu arada yani bu zorluyorsa eğer bu şekilde de kullanabilirsin. Daha rahat kontrol edersin kolunu.
Dın dın.
Evet, aynen.
Ay dur. Dın.
Hop ve 2 ve 3.
Hop. Dın dın.
Sol, sağ, sol, yukarı, aşağı iteceğiz sonra. Sol, sağ, sol, yukarı, aşağı it. Aynen.
Hop. Hop. Hop.
Yes.
Hop.
Eğleniyormuş gibi.
A a.
Geliyor.
A. A.
Bir burada arkadaşım var, bir burada arkadaşım var.
A. A.
Bir ona, ha, bir de buradakine.
Ha. Ha.
Hoppa.
Oldu mu?
Bence iyiyiz. Bu arada bunun challenge'ını hep şey çekmişler.
Buradan başlıyorlar.
Animasyon efekti vermesi için yok, yavaşlatılmış çekmişler. O versiyonunu da çekeriz. Click. Ta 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 ha.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta ta. Ah.
Buna yön ver. Ha.
U.
Yes. Şimdi buna omuz geliyor. Ha. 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 Aynen. Sanki sadece kontrol edebildiğin omuz uzun.
Dın, dın.
Omuz. Ta.
No.
U. E. Sağ. Sol.
Biz şunu çekmedik ama.
Ne?
Sana alkış yok artık. Ne?
5, 6, 7, 8. 5, 1, 4, 5, 4, 5, Biraz buradan gidelim. Burada. Evet. 8, al ve 2 ve 3 ve uzat.
10, 3 ve 4.
Daha iyi oturuyor bak. Yes. Orada bir hu. Şimdi ve sonra
Kuşlara fısıldayan kadın.
hazır. 3, 4. Hu, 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 hu. Yes. Bir daha. Sağ, 2, and. İşte budur. Şimdi. Evet ama evet. Hani böyle kesik bir hareket. Tık. 3, 4, tık. 3, 4, tık. Şimdi bunu vurduğunda sağ eli de kendine çek.
Ayağım kırılacak.
Hı. Yes. 3, 4. Hı.
Bu şey.
Bakayım. Sadece vücudun nasıl buraya dönüyor onu anlamaya çalışıyorum.
Bak şöyle.
Bak. Üst vücudunu şunu yap bakayım. Yes. Hani şimdi eli savuruyorsun ya. Kendini vücudunla birlikte ha. İzin ver. Özür dilerim. Dokundum. Evet, böyle dön. Yes. Heh. Anladık? Üst vücudu çeviriyorum. Ha. Vur. Yes. Aynen. Heh. Şimdi o geçiş var ya, orayı birazcık daha böyle yumuşatalım. Gel. Buraya geldin ya bak. Sağ kolu açarken birazcık daha böyle bak. Tık. Yani yumuş.
Tık.
Ha. Yes. Aynen. Şimdi son pozunda birazcık daha aşağıda olabilirsin. Ve vücudunu çok çevirme. İt git. Bu arada o çevirme az önceki yapman gereken çevirme. Burada oluyor mesela. Buraya girince olmuyor.
Vay. Vay.
Hadi ben öğreniyorum.
Tamam. Tın tın. Tın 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 tın. Tın.
Çok hızlı öğrettiniz.
Tın tın tın.
Sanki böyleydi.
Ha. Tın tın. Tın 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 tın.
Harika.
Oldu. Şimdi oldu. Daha deminki daha güzeldi ama.
Buyurunuz.
İkimiz yapalım. İkimiz yapmadık.
Yapalım.
Arkadaşlar dans dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.